Ağlayıp duruyor. Sağ birkaç tarafını bir alacak. Kalsın cızsın bir tane ya.
Oho, o günlere çok var daha.
Güzel.
Güzel olmuş ya.
Ye. Afiyet olsun.
Biberli yine iyi oluyor.
Afiyet olsun.
Çan, çan ötmeye başladı tam şey çekim sırasında.
Karadeniz'in başı yemeği.
Sevdiniz. Ya mesela.
Telenden sarma yap, bacağından dible yap.
Ha.
Her şey, her şey oluyor.
Bunu dedi ki ne yapma dedi bana, turşu yap
Hı. Gençkine.
Ne diyor?
dedi.
Yapmadım.
Turşu yap.
Turşusu da güzel oluyor.
Turşu yap dedim Cemal abi.
Ha?
Hı, turşusu da güzel.
Turşusu daha güzel oluyor biliyor musun?
Olmaz mı?
Turşu bende az zaten ya.
Turşu oluyor da işte. Keyifleri olursa yapacaklar.
Az da az, onun turşusundan ne olacak ki?
Yine bir kavanoz çıkar. Bir kavrum bir kavrum bu.
Geçen döktüm o bir yaptıydım ya hani. Döktüm onu, yenmedi he, lahanayı.
Turşuyu. Sen de hep döküyorsun.
Tazesiyle yapınca iyi oluyor.
Dedim o turşu, bana bak turşu dedim kötü olmasın artık dolapta da ya zamanı yeni tazesi geliyor.
Yedik bayağı da çoktu ama o çok yaptıydık.
Geliyor da öbürü bozulmadan niye dökeyim turşuyu?
Bir de senin şey bacağı ince.
Lahana kokuyor Cemal abi ya. Kara lahana çok kokuyor.
Güzel oluyor. İçine bir de içine bir de beyaz atacaksın.
Kavrulsa olur da.
Yoğurtlama koymamışsın.
Çok güzel oluyor.
Beyaz ne oluyor?
Beyaz lahanayla bu.
He, yoğurt. Yoğurtlu bir şey yapsaymışım iyiymiş be.
Tabii. Ne var?
Turşusu güzel oluyor ya.
Biraz şunların ikisi aynı familyeden oldu ama.
Hmm.
Olsun, bir şey olmaz. Gittikleri yer de aynı.
Ama şeyleri farklı yani.
Buluşacakları yer aynı. Bir de de buluşacaklar.
He.
Burada da çorbası kaynıyor ocakta.
Bir de çorbasını yapsın tamamdır.
Yok ya, o da mı kaynıyor?
Hı hı.
Ne?
<laughs> Şu an önünde Cemal abi.
Ya bu mu?
Hı?
Ya.
Bir kaşar peynir alayım geleyim buraya gitmeyeyim.
<laughs> Al da gel.
Ver bana böyle.
Hı.
Tansiyonum mu gidiyor, şekerim mi gidiyor, ben de anlamadım. Buraya onlardan hadi gel.
Şekerin gidiyorsa önümde. Pekmez mi?
Aa. Güzel.
Geçi boynuzu ye.
Hı?
Bekmez geçi boynuzu mu ne?
Bilmiyorum. Olabilir. Tadına bak da belli olur. Haberim yok, ben koymadım. Ya ne kadar koydu? Üzüm mü şey mi?
Hı?
Üzüm mü?
Bilmiyor mu, bakmadım.
Bakmadım. Keçi boynuzu.
Öyle mi?
Olabilir bilmiyorum. Görünüş şöyle.
Keçinin boynuzundan da bekmez yapıyorlar ha?
Tadına bak yine, tadına bak belli olur. Tadına bak. Böyle çek, önünüze çekin.
Belli oluyor.
Yok, tut.
Tut mu? Bak.
Ama en iyisi tut pekmezi biliyor musun?
Metin keçi boynuzu yiyor. Sağlıklı.
Keçi boynuzu mu?
Tut pekmezi belli oluyor.
Değil mi?
Bu daha iyi oluyor, bu daha. İşte bu.
Değil mi?
Tut pekmezi en iyisi.
Neyse.
Ekmek al, ekmek yok mu yanında?
Sarmaları sen mi sardın Metin?
Yok. Sarma mı sarabileyim ben?
Ne bileyim ben.
Sarma mı sarabileyim?
Belki sarmıştır sen.
Ha, geç kırgırım.
Yemesini biliyorsun ki sarmasını ne bilirsin?
Ben sadece, ben sadece yatayım.
Yok ya.
Ha, yatayım, devamlı sarma anlamam.
Baba. Niye demin kıymalı değildin?
Bu sarma sarma makinesi var mı böyle?
Kıymalı şey, sarmanın içinde kıyma vardı.
Var.
Evet.
Var ya, ha, ha iki, iki tane baksana daha.
Yok öyle değil, elde değil, elde değil.
Otomatik makine.
<laughs>
Böyle makinede saracaksın.
Makineye. Aras bir de makine alayım falan deme ha.
Tamam İbrahim abi, ona yaprağı sereceksin, için koyacaksın,
Kararından sonra ne yapacak?
He.
Ölme şeyim ölme.
basacaksın düğmeye, o zamana kadar on sarma sarılır.
Aynen öyle. Onu bir yaprağı hazırlayana kadar dediğin gibi kaç tane sarma sarılır. Hı.
Aras şey, böyle şeye koy.
Cemal abi, daha var geride.
Değil mi?
Güzel biberli yine güzel olmuş.
Ye ye, afiyet olsun.
Mübarek.
Acı biber geçsin mi acı biber?
Yok yok iyi bunun yeterli. Sağ ol sağ ol daha koyma.
Ye ye, geride var. Cennet abla.
Kendi şeyiyle bile
Alayım geleyim.
Hı, tamam da bana yeter Sevda, daha koyma.
biberi içinde.
İbrahim abi.
Hı, tamam, tamam.
Yeter yeter.
Dibin.
Tereyağını da koymuşsun sarmaya.
He, sarmaya tereyağı koydum.
İyi olmuş.
Bir de şey eksik altında. Kuzu bacağı.
Hmm. Dur.
Ha bana bak. Lafın da geçti.
Hı?
Lafın da geçti ama nerede geçti bilmiyorum.
Geçmiştir illa ki. Kulağım yanınca zaten Metin deyince kesiliyor.
Evet Aras.
Ya, çay güzel güzel olmuş çay.
Ye. Buyurun. Afiyet olsun.
Buyurun.
Her şey güzel olmuş. Dible de güzel olmuş.
Acık alsana ala yandan lan. Dur, şuraya
Burada dible deniyor buna sizde değil mi?
Hı.
Hı hı.
Şuna ne deniyor?
Ona da dible.
Hı hı.
Tamam mı? Ne sofranın içine bu kadar.
Alır alır.
Metin, Metin Lidl'in peyniri o değil mi?
Bu pancar diblesi.
Bilmiyorum.
Lidl'in, Lidl'in çok güzel peynir. Ben de aldım ondan. İnan kaşardan iyi.
Hı, güzel.
Türk peyniri ha.
Güzel, tadı güzel ama.
Hı.
Hı, tadı güzel altın, bunu iyi.
Hem teneke peyniri var Lidl'de hem işte bu şey peyniri, paket peynirden.
Hı.
Türk.
Teneke iyi.
Teneke de iyi, bu da iyi.
Hı hı. Bu da iyi.
Hı.
Dible vereyim mi sana?
Ne alayım, sağ olun.
Vay be.
Tamam.
Cemal abi vereyim mi bundan?
Yok yok daha iyi.
Şenaz abla.
Tamam.
Şuradan bir parça ekmek ver de şunun bekmezden yiyeyim.
Ha al al.
Kamerayı dayadı karşıma, hiç onun bekmezi yiyeyim de.
Ye ye.
Faydasını görürsün.
Dut pekmezi reklamını yapayım.
Ama en iyi pekmez tut pekmezi gerçekten.
En doğal pekmezden. Toprağı yok, taşı yok. Dut pekmezi.
Güzel.
Ya yeter, çok yedik Metin. Sağ ol, kesene bereket.
Sizde de turşunun yanında pekmez yiyorlar değil mi?
Hı.
Bizde bal yerler.
Ya bal bulsa bal yer. Balın hillesi var, bu pekmezin yok. Bak şu dut pekmezine.
Emin ol.
Yok.
Şey Cemal.
Su tut.
Hmm.
Bizde en az yüz petek vardı.
Bana şuraya şey lazım.
Şimdiki petekler gibi değil.
Legal.
Regal lazım.
Küçük petek.
Hı hı, aynen.
Çaydanlığı hani oraya koyabilmem için.
Ormanın içine koyuyordu baba.
Aynen.
Orman olduğu gibi çiçek. Bilirsiniz bizde avuç çiçeği derler,
Hı.
Hiç de öyle yapmamışız.
sizde ne derler bilmem.
Aslında yapsanız da iyi
Bizde de.
Böyle gül gibi
olurmuş.
Ama sarısı zehirli.
Ya oraya Metin şey koydu.
böyle he, sarı, sarısı değil.
Boru, boru onu
Hı.
Gül gibi böyle
Hı.
alıp şu tarafa koyup da.
kırmızı çiçekler oluyor böyle.
Hı hı, olur.
He.
Lan arkadaş onun ortasına bırakıyordu. Şeker meker yok, şeker verme yok.
Güzel masa olunca gerçekten oraya bir regal olması
Şekeri nerede buldun o zaman?
Ha.
Şeker yoktu.
gerekiyor.
Aynen böyle tabağım,
Arkadaş
Hı hı.
tencerem bir şeyleri en
peteğin
Aynen.
azından demliği
Aynen.
buradan ta başa varana kadar
koymak için
Hı hı.
Bal bu.
baldan görünmüyordu.
Ya.
Petek.
Mübarek.
O zaman.
lazım.
Bizde dört teneke gaz yağ tenekesi olurdu. Ona şey yapardı, kıvan doldururdu işte şey derdi.
yüz on litre bal sağı yüz on kilo dört teneke.
El şeyde başlardık yemeğe, Eylül'de başlardık yemeğe, Eylül'ün şeyinde. Yaz gelmeden biz o dört teneke balı bitirdik.
Hı.
Neyle yerdik? Turşuyla yerdik. O kadar
Benim şekerim gidiyor ya.
Ha,
lezzet veriyor.
Ye ye.
güzel oluyor tabii tabii.
Ekmekle ye.
Bizim
Vallahi şekerim gidiyor.
Ve o bal da tutuyordu hem
Şimdi soğuk bir şey istemiyorum
deli
adamı ama
da çayla.
bal ya.
bizi biz alıştığımız için bize bir şey yapmıyordu.
Hı.
O kadar yani organik bir bal yani.
Hı.
Şimdi yok o ballar daha.
Masaya yaklaşsana ya. Niye uzaktan uzağa otur?
Azıcık şey koy, çayımın altına pekmez koysana. Tamam.
Çayın altına mı koyacak pekmezi?
Şu tabağa koy Şenaz abla.
İstersen memeyen sürsün.
Akıt. Akıt akıt.
Yok gerek yok yok.
He?
Sen.
Niye?
Hı.
Markucun yok mu? Markucan sürsün de versin ağzına. <laughs> Eskiden bebeklerin ağzına batırıp yuluyorlardı.
Şekeri düşün. Şekeri hafır hafır ediyor.
Bir yemek yiyor, tatlı mı yemesi lazım?
Yo.
Ya Metin bu. Balkabağı değil.
Şekeri düşünce böyle peynir, üzüm işte
Saldırı yine bulursan.
Ek, ekme,
böyle.
Aklından gelirse.
ekmek yemesi lazım.
He.
Hmm.
Ekmek.
Daha ekmeği çok yiyor o zaman.
Yesin ya, ekmek iyidir.
Yaklaş yaklaş masaya yaklaş.
Ama maşallah iyi gördüm ben şimdi. Demek kendine iyi bakıyor bu aralar.
Yok be, doktor zayıflamışsın demiş.
on beş saat yatıyor. Ondan sonra da yiyor içiyor.
Kaç saat yatayım?
on beş saat. Geçen, geçen şeyin en uzun günü on beş saat miymiş Sinop'un? Eskiden ben de yatıyordum abi. Bu geçen seneden beri daha yatamayayım. Gitti uyku.
Ya aşağı yukarı dokuz, dokuz saat uyuyorum ben de. dokuz.
Gündüzleri daha geçti. Sabah oldu mu uyanayım.
sekiz.
dört saat, beş saat.
Saatim olsun da keşke uyu, az uyu.
Bizim saatimiz mi var daha?
Sağlığımız.
Sağlığımız mı var? Yine uyuyamıyorsun.
Saat var ya kolunda.
Yarın, yarın gözü kesecekler bir daha.
Ha, kolumda vardı ona. Hı?
Yarın kesecekler.
Ha. Ben alayım oradan hemen bıçak burnuyla.
Hı?
Bir tane gideceğim. Ben bıçağın burnuyla çıkarayım oradan. Balık gözü çıkarı gibi.
Kalk. Kalk.
Bir tane <laughs> hastanelerde uğraşacağım.
Yani bir gözümüz var, onu da sen mi yiyeceksin?
<laughs> Ziyar, ziyaretçi de yok değil mi?
Ama bir gözümü sen yiyeceksin sen.
Ya çıkarırım hiç onu. Çıkacak olan iki tüy değil mi?
Ha tüy ha.
Ne var?
Bir senedir tüy çıkarıyorlar zaten.
Hı hı.
Çıkarıyorlar çıkarıyorlar geri geliyor.
Cuma günü mü gideyim?
Yarın.
Sabahtan.
Yarın bakalım.
Yarın mı?
Da.
Hı.
Ha.
Eve mi geleceksin, kalacaksın mı?
Bilmiyorum ki. Duruma göre değil.
Ambulans mı yapıyorlar?
Duruma göre diler. Ya, ya yatabilirsin de gelebilirsin de diyeceğim.
Hı.
Ne yapıyor?
Hı, İki tüy için yatmazlar.
Gözüm gözüm ameliyat olacağım ha.
Ne oldun ya? Kaç sefer olacak?
Bir daha olacağım ha.
Oldu da yapamıyorlar. İlla kasap eli diyecek. Benim elime değse bak bıçağın burnuyla.
Sen benim gözüm çıkar yersin ha, kızarsın kırıktan. Ben de bana bak.
Balığın gözünü çıkarır gibi.
Ben de tam ağzına götür dur Cemal dur derim.
Olur mu olur.
Yarın hayırlısı, randevum var yarın.
Git git.
Yenge ekmek var burada ha.
Yiyin, ben getiririm yani.
Tamam.
Ekmek getir al.
Yok yok sağ ol tamam.
Ekmek ben hiç yemedim. Bak şimdi şunu.
Yeni almışım bir de.
Cemal abiye ver.
İyi.
Yok.
Ya daha yemeyeceğim sağ ol.
Buzluktan.
Akşam yetiyor öyle mi?
Buzluktan.
İşte taze koydun mu aynı böyle çıkıyor taze gibi.
Ha.
Foyabah'a gittik ya hala almaya.
Ama bunu nereye koya koya bana.
Ekmek aldık geldik.
Geçen günden değil mi?
Ha.
Evet. Ya bak
Oranın ekmeği güzel oluyor.
Ya bazısı da buzluğa koyunca dağılıyor ya, iyi olmuyor.
şeylerin kimi un ufalanıyor. Bu iyi.
Bu iyi.
Bura Helbron'un bir de Feuerbach'ın
Helburn'unki de iyi.
O çok güzel, o çok
Bu
ekmeği güzel.
iyi, her burunki
da iyi.
Hmm.
iyi.
Mehmet'in burada bu Dirayet'te ekmek de iyi.
Bu iyi de.
Aslında Mehmet abi gelirken sipariş vermek lazım.
Feuerbach'ı da.
Evet.
Hı.
Getirsin bize biraz pide.
Bu da ucuz hayvan.
Hem de bir euro orada.
Diyor ya.
Demliği
O yer bak.
Bedava.
getireyim mi?
Feuerbach'tan
Demliği
He, bedava veriyor ya.
Yok, yeme içme de bedava ya.
getireyim buraya.
Mesela yemek yiyorsun.
Bir kırk mı şeyde bir elli mi olmuş?
Neyse çay, çaylar içilsin
He.
O yer bakta kaç lira?
de.
içilsin de.
Ne?
Bir elli mi?
Heilbronn'da var ha. Heilbronn'da yemek bile bedava.
Al gelirim.
Bedava, iki kişi yedik. Söyleme sahip on bin lira para verdim.
Ne?
Kolası içeceği de dahil.
Ne?
Nerede?
Diyanet'te.
Heilbronn Diyanet Camisi.
Heilbronn'da mı?
Ha?
Ucuz ucuz.
Ha.
İyi ne güzel.
Biz seninle mi gidiyoruz orada bir yemek yedik ya.
O akşam gene oradaydım ben.
İşkembesi falan da oluyor mu?
Dün akşam.
Buradalar benim adam bakarız.
Oğlanla sattım oraya. Böyle Diyanet oluyor.
Bizim yolun kıyında cami. Heilbronn'un içinde.
Diyanet Camisi daha bir tane var cami Diyanet.
Hı. Tamam da belki şeydekinden de diyor.
Yok yok, Diyanet yani.
Yok Diyanet ya. Diyanet Camisi'nde yemek yapıyorlar.
Çalıştığı yerde.
Başka yerde yemek yok.
Ha, evet.
Çalıştığı yerde de var Diyanet Camisi.
Var. Diyanet var, yemek de var.
Öyle mi?
Hmm.
Altı restoran öbür tarafta camiden hariç.
Şey dışarıda mı?
O da Ordulu değil mi? O da şey yapan.
Yan tarafta Ordulu, başkanı Ordulu.
Hmm.
Genç bir oğlan. Aynı zamanda şeyde, Rathaus'da adam şey işlerine bakıyor.
Evet, cenaze işlerine bakıyor.
Yok.
Şey, hem cenazeye de yardımcı oluyor.
Ya her şeye yardım ediyor. Bir de bu radar madar işlerini ştata kuruyorlar ya.
He, he, he.
O işlere de bakıyor.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Hatta
He?
Valla
Hayvan yok.
Nina.
arkadan çekti salla gibi.
Kız. Ne yapıyorsun?
Var mı?
Sen eve gitmedin mi? Daha akşam oldu akşam.
hatta İlbar'ın
Akşam oldu, sen gitmedin mi içeri?
Bak hayır mı?
Ne diyor?
He?
cenazesine oraya gitmişler.
Pamuk gel.
Ben doldu demliği
Gel Pamuk gel.
Hafta, gelecek hafta
götüreceğim mi?
Hanimiş Pamuk?
İlbar'ın cenazesini.
Hanimiş kızı? Gel.
Baktım çok ki bunlar diye ben diye hemen öne aldım bunları diye.
Gel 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 gel. Gel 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 kaldır ellerini gel haydi gel gel gel.
Hemen işlerini hallettim.
Sen var ya sen, sen çok minnoşsun sen.
Geldi mi kasa zaman? Geldi mi beslensin ya?
Sen yaramazsın ama çok minnoşsun. Korkma korkma.
Gelsin ya.
Hı.
Ama adamlar cami yapmış.
Neden korktunuz? Hı?
Koyun da koy.
Bir var ya.
Dumanın yanayı.
Koyun da. Sen nereye koy?
Dumanı yanıyor. İşte olması gerekiyor. Emin ol bir temizlik var. Bilmem var ya.
Akşam oldu arkadaşlar.
Güzel güzel güzel.
Bir gün daha bitti.
Büyükler var. Güzel. Bak ne alayım ben?
Serada durumlar ne alemde?
Nasıl yiyeceğim ya?
Hmm, büyüdü gurkelerim.
Seranın içi karanlık olmuş.
Şuna bakma,
Tamam, bu adamı burada ya.
çok güzel değil.
İyi.
Çok. Teneke peyniri de iyi. Güzel bir
Şeyi, şimdi değiştirmiş.
Güzel ya.
Geçen küçük aldım da.
Olmadı, öbürünü de iyi.
Şeyin de Umur'dan ha.
Olmaz.
doksan dokuz.
Bizde de var. Evet.
Bizde dört doksan dokuz.
Oo.
Burada.
Başka firma yani. Önce şeyi vardı.
Fındıklar fındıklar.
Yani. Şimdi değiştirmiş de güzel yani peynir. Ben buradan aldım zaten.
Kavun yapmadı.
Yok.
İyi.
Hem o uzun güzel, hem bu güzel, hem o güzel. Tadı çok güzel.
Güzel. Bak kendinden yarın yedirmezlerse peynir
Evet, elin,
Çay geldi, çay bitti.
meynir.
elinize sağlık. Her şey güzel olmuş. Organik.
Geçmişlerin ruhuna değsin.
Var ya.
Şehnaz abla gitmiş çaya.
Yedik içtik. Ee,
Helal olsun Cemal abi.
Helal olsun, afiyet olsun.
yedik. Geldi mi yine iyi. Yemeyik desek oturdu mu yine iyi.
İyi. Şenes gel. Bu
Hı, buyur.
Akşamları fazla ekmek
ev sahibi ne yapıyor?
He?
yememeye bakayım ben akşamları.
Ev sahibi.
Ekmeği çok kaçırıyorum.
Ev sahibi ne yapıyor?
Hmm.
Ev sahibi diyor.
Aha.
Ha.
Dün şuranın ekmeği oldu mu odun ekmeği onu fazla kaçırayım.
Ben de birisini soruyor sandım.
Yoksa ben Avuçtay'ın daha şeyden Kaufland'dan
Nerede?
İbrahim abi üzerini doldurayım.
falan odun ekmeği alayım.
Yok, boş, boş, önemli değil.
İçsin çayını, iç, iç, iç.
Geri gelmez.
Doldursun, doldursun.
Odun ekmeği alıyorsun. İyi oluyor.
Sıcak yine iç İbrahim abi.
Obersenfeld'in fırının ekmeği. Aynı Trabzon ekmeği gibi bizim.
Kim yapanlar? Türkler mi?
Yok ya, Obersenfeld'de bir Alman fırını yapıyor ama odundan pişiriyor ekmeği.
Hı.
Güzel oluyor onun ekmeği.
O kav sen kavun ekmeği mi diyor?
He, güzel oluyor.
Aa, onu pahalı.
Aynı Trabzon ekmeği gibi değil mi?
Onu var ya sıcakken alacaksın.
He, dünden sıcağımış.
Benimkine su doldur Şehnaz abla, sana zahmet.
Dün aldım da.
Dolduruyordu orada.
Bizim bizim firmada ekmeğin aynısını yapıyorduk
Demliyim.
Yedik bayağı.
biz.
Diyorum ya şuraya ocak şart.
Fırına çıkıyordu Cemal abi. Havuzyu öyle denk getiriyorduk. Bir paket yağı koyuyorduk içine.
Ee,
Sıcak gene kaynar ya, eridi hemen o ye. Ya yarısını yiyorduk, hepsini yiyemiyorduk ya.
ee, yiyemezsin ya koca ekmek.
Hep çöpe çöktük ya.
O, o da iki kiloluk şeyde sizin orada bir alıyordum ben önce öbür ekmekten.
Beş kilosu da var onun.
İki kiloluğu oldu, büyük ekmeğiydi bayağı.
Şimdi burası şol mu oldu bu şey?
Kapandı. Ekmek ekmek bir şey kalmadı. Firma gitti.
Gitti mi? Freiberg kapandı mı?
Ekmek fırının geriye bir şey kalmadı ki.
Orada bir şey yok.
Ya gitti o.
Duruyor da geboyla duruyor.
Geboydu duruyor.
Şey yok.
Şey.
Yani çalışan yok daha.
Yok yok.
Yok yok.
Kapandı.
Boşalttılar ya içini. Başka firma olacak orası.
Her şey boşaldı, fabrika gitti.
Allah Allah.
Başka fabrika açılıyor içine.
Aynen.
Hmm. Şeye açıldı bizim işte şöyle şöyle bizim firmanın yanına açtılar. Yeni açtılar ama adamlar son sistem.
Hmm.
Yaptılar böyle o kadar şey ki bir tarafta yeme içme yerleri var, fırın.
Fırın mı?
Büyük yani fabrika yani ekmek fabrikası büyük.
Var var.
Ama son derece şey yani yeni yaptılar modern şey böyle.
Öyle.
Kaç tane dağıtım arabaları var yani.
Hmm.
Sağa sola götürmek için.
Bekmezi çıkar Cemal Aga.
Ha? Yok lan neyi çıkarayım da orada bir pekmez var.
Bekmezi çıkar. Ne var o bekmezde sana?
Yok canım. Yedi mi? Ki bak kendinden.
Adam evi üç yüz.
Baldan değerli pekmez. Balla aynı baş başa parası. Pekmez bu sene elli liradan aşağı değildir yine elli altmış lira kilosu.
Hmm. elli, elli lira.
Pekmezi. elli kesin vardır.
Ama bize bedava.
Bulursan bedava. Kim kaynadı diye. İngel mi kaynadı?
Dönürüm de Allah. Ay, onu da almıyor.
Yengesi de kaynatıyor canım. Niye kaynatmasın?
O mu kaynadı diyeyim hani köyde ya.
Yani sen sağ alır bundan canım.
He.
Ee, bak gelinler veriyor sağ olsun. Kayınçının karıları var.
O da beleş alıyormuş, para vermiyormuş.
Bekmezi bedava yiyor.
He. Bedava varken niye para versin?
Balı parayla alıyor da bekmezi bedava yiyor. Balı bulursak alacağız.
Hayır bana herkes parayı alıyor.
Orada
Şeye sordu mu? Soracak mı Ayşe bacısı? Var mıymış?
orada aslında bal yatağı orada ya.
Var mı bilmiyorum diyor. Orhan beş kilo tembih etmiş.
E varsa bize de şey yapayım. İki gün diye. En iyisi havalana. Daha basit on beş euroyu verirsin alırsın.
Hmm.
En ucuz şey yani Alman Türk sağlık şeyinde ucuz.
Ya eğer
Kapıkule'de de çok kalabalık oluyor.
Şeyi çok güzel yapmışlar. O çok hoşuma gitti bu sene.
Millet kalabalık.
Mesela belki sen de gördün. Kapıkule'de gelen arabaları hofta sokuyorlar. Hoft çok büyük.
ha şey parka sokuyorlar ama kalabalık arabalar onlar İbrahim.
Etrafı demir e, kapılarla şeylerle çevrili etrafı e, nedir o demir e, korkuluklarla. Herkes park ediyor. He. Yedi içtik. Arabanın kapısını açık bırak. Hiç korkma. Emniyet.
Neresinde lan kapı? Öyle bir şey yoktu.
Kapıkule'de işte.
Sarma işin o zaman.
Kapıkule değil İbrahim abi burası.
Yedim.
Kapıkule.
Yedim mi?
Kapıkule değil, Kapıkule daha geride.
Aldım.
Ye gene ye.
Ka- ya
Kapıkule'nin girişinde ye,
Hiç pekmez yemiyorum ben.
bu oradan gelirken gördüm ben.
Öyle yiyeyim bari manasını.
ha, yer yaptılar.
Hayır, Türkiye'den buraya gelirken.
Ha, sıra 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 diyelim ki e, gümrükte kalabalık olmasın diye park var. Herkesin sırası var ama. Sıra sıra bir, bir mesela diyelim ki yüz araba bir sırada, yüz araba bir sırada.
Ha. Ha.
Kime kimse kimse öne geçemiyor. Bu sıra gidiyor, ondan sonra ikinci sıra gidiyor böyle.
Ha.
Çok
Allah Allah.
Beklettiriyorlar öyle şöyle çıktı.
o kadar güzel yapmışlar ki o.
Ha, bunu yeni yapmışlar daha.
Ha.
Öyle yol boyunda bekleme yok daha.
Veya yaz.
Yol boyunda öyle kuyruk oluyor ya.
Ha, ya ben gelirken zaten kuyruk olmuyor.
Bekleme yok.
Ben hiç kuyruk görmeyeyim ben gelirken.
Zaten, zaten söylediler ya, o eskisi gibi olmayacak diyor.
Şimdi diyelim birinci grup gitti. Var e, elli tane sıra böyle. Tabii sıra sıra arabalar arkada.
Bu yazın ama tır kuyruğu kaç kilometre var orada.
O bizi enteresan etmiyor.
Bu tır kuyruğu değil. Tır, sadece taksiler için bu tır kuyruğu tamam.
İşte bunu o zaman ama biz gelirken yoktu öyle bir şey orada. Demek ki sezonda koyuyorlar onu.
Çok
Ya şimdi bu büyük yok yok biz bunu görüyoruz görüyoruz da dikkat etmiyor.
Biz gelirken yok.
Park var sağlı sollu. O parklara sokuyorlar millete. O şey parkı var ya tır parkı.
Gittik ya bugün. Bir dönüm şeyi var arsası.
Tır parkı vardı ya.
Hı.
Yanda var
Ya,
Yanında oraya park
bir
kendi evi mi?
yapmışlar. Büyük sadece taksilere tır
e,
Hı.
girmiyor.
Tavukları da var.
Çok hoşuma gitti ha.
Ta evin öte yanında ama.
O kadar güzel ki. Yani emniyet açısından yapmışlar
görmedim
Büyük yer yapmış
onlar.
ya.
Dışarıdakiler
tavukları.
Hı hı.
senin alanına giremiyor.
otuz iki mi dedi? otuz dört tavuğu varmış.
İyi canım iyi.
İyi, vallahi
Anladım.
Arabanın istese kapısı açık olsun.
maşallah. Hı.
Hep zaten buraya gelenler.
Ondan sonra ahır ahır var böyle ahır gibi böyle
Yani öyle, öyle bir sistem yapmışlar. Güzel yani.
Güzel tabii iyi.
şey var yani köy gibi dedim ki buraya şey inek alın siz burada inek de
Yani.
Bir de
olur.
He.
<laughs> Ahır mı dedim he diyorlar.
böyle istediğin gibi yiyeceğini, içeceğini, suyunu etraftan alabiliyorsun.
Şey de olur yani hep bahçesi ektiği diktiği yer evin yanında.
O öyle güzel olmuş ki.
Bir dönüm yer
He.
Valla otelde yatıp
az değil.
Bir dönüm yer az değil ki bizim
dinlendin mi çok şahane oluyor.
Tabii.
Ben artık
evin yanına kadar var neredeyse Türkiye'de.
He, he.
vereceksin şimdi iki kişi artık dört yüz lira mı verirsin
Evin nasıl?
Bayağı büyük.
otele gireceksin.
Yeni mi eski mi? Böyle baraka gibi baraka dökme takma mı?
Buradan gittin Kapıkule'de bir yatacaksın.
He öyle.
Ya biz gelirken
Öyle hani
Bundan sonra memlekete
Şey etmemişler.
anlam eski ev.
biz gelirken var ya oğlan
fıstık gibi yani dinleneceksin. Kahvaltını yapacaksın.
Hı.
Akşam öyle bu saatlere de memlekete geçersin.
Ben oğlum yeri çok kötü.
Evet, evet.
şeyle gelmiştim.
Ben de şimdi gibi diye.
Oğlanla gelmişti benim.
Kat şey kapı baca.
Hı.
Gelirken şeyde çektik.
Hı. Hı.
Avusturya'da kadar geldik ama.
Ama dikmişler her şeyi.
Hmm.
Kocaman iki tane dut ağacı var.
McDonald's'ın önüne çektik. Akşamdan böyle geldik.
Hı.
Her şeyi dikmişler.
Yedik içtik. Vurduk kafayı, sabaha kadar uyumuşum.
Şey güzel bakılsa güzel.
Ya tabii baktım
He.
Hmm, tabii.
hepsi.
Arabanın içinde, otelde değil.
Şeyde değil mi? Ee, Avusturya'da.
Bayağı bir bakmışlar.
Otelde değil ama arabanın içinde, ama çok rahat yattık.
Ya öyle müstakil
Ee,
Ha, geçtim arkaya, ayağı uzattım böyle ki.
evin kapısı, bacası hele de o kadar bir yer bakım istiyor.
Evden daha rahat yatmışım emin ol.
İki katlı, üst katında kendisi duruyor.
<laughs> doğrudur.
Demek ki yoruldum.
Alt katında da gelini.
Tabii canım. İstanbul'dan mı çıktınız geldiniz buraya?
İstanbul'dan. Çok da rahat geldik
Gelirsin.
Türkçe iyi mi,
doğru.
Gelinir ya gelinir.
memnun mu gelin?
İki şoför oldum mu? İyi.
Öyle bir şey sormadım.
Beni geçen sene kız geldi aldıydı Türkiye'den.
Öyle bir şey ne sorayım.
Büyük kız geldi aldı.
Şey yapmadık biraz işte bir kahve yaptılar. Kapıda kahve içtik balkonda.
O sürdü yani bayağı getirdi işte arabayı.
Macar'dan mı geldik?
Avusturya'ya. Yok eski yolda. Yok Macar'dan Macar'dan geldik.
Ya, ya eski yolda da çok
Macar'dan doğru.
Eski yolda gelmediniz siz.
gümrük
Yok yok Macar'dan geldik bizim.
Aziz Öyle mi?
çok gümrük var. O biraz şey, eski yol iyi de kısa da çok şeye takılıyor.
Sen şimdi ye- yedinci ayın yirmisine de burada beklemek zorunda mısın?
Yok canım zorunda diye bir şey.
Ama biz hiç beklemedik ki. Yarım hepsini hesaplasak iki buçuk saat mi kaldı?
Kaçana kadar randevuları ne zaman?
Geç. Az kaldı geç.
Onun da.
yedinci ayın onunda.
Ama işte şeyde
yedinci ay.
Buradan çıkarken
Onda.
okul sezonu olmadığı için öyle.
Kaç terminin var?
Bilmiyorum artık bakalım. Gideceğiz daha doktorlara gidiyoruz ya işimiz ne?
çıkarken pazar, pazartesi, salı çık. Diğer günler çıkmıyor.
Ya o tatil zamanında.
Metin Volkswagen alacakmış.
Alır alır.
Ya onu
O da söyleyip duruyor
Hmm.
onu var ya, onu bana sor sen de.
boyuna.
O benim hayalimde de.
Geçen sene Giresun'un biri almış da.
Ben benim benim o hayalimde ben sana göstersem onu var ya.
Aras, Aras sen de alacaksın mı? Aras bir dakika, bir şey, bir şey, bir dakika dur. Az bir dakika, bir dakika, bir şey, bir dakika. Sen de alacaksın mı?
He, alacak.
Ya alma alacağız da şimdi.
Al da bir dakika, al da biz binelim sen gidene kadar.
Ya binerek işte önemli
<laughs> Sen gidene kadar he?
Yok, anlamadım.
ya e, benim hani bazı şeylerim olduğu için ben şeyde inan var ya, yani diyelim evi satmasaydım, Böyle emin ol içimde hayalimde yani almaktı yani onu.
Sen gidene kadar biz binelim biraz.
Ha şimdi gene reklamını veriyor.
Hı.
Bayılıyorum ona ben.
Hı, güzel araba ya.
Metin, Metin Volkswagen alacak, Volkswagen'le izine gideceğiz.
Ya tam izin arabası. Ya ya izine gidiyorsun sonuçta da. Nerede akşam orada sabah. İstediğin yere git.
Çocuklara diyor ki al al diyor, çocuklar söylüyor çocuklara.
Şimdi
Al diyor biz de gideriz diyorlar.
Cemal Aga.
<laughs>
istediğin yere gidiyor o araba.
Ne diye? Alabilir miyim?
Cemal Hanım Metin abi
Alırsın canım, niye
Alırsın tabii.
aldı ya biz.
almayacaksın?
Senin gibi olayım ben alırım. Neden alırım?
Tabii ki aynen.
Neyse abi. Bana bak.
Sana bir bak.
Bana bak bana. Kapıya koyayım bir tane de. Ha, buraya park ver.
İbrahim abi diyor.
Ya park yerin var zaten, sıkıntı park yeri.
İyi.
Metin'in işine hiç belli olmaz. Bir bakmışsın değiştirir yani.
Metin'de maaş çok ya.
Arabayı verdim tamire diye bir bakmışsın Volkswagen'i getirir
Üç kuruş maaşa beş kuruş borç ha.
He, hiç belli olmaz yani.
geri. Belli olmaz Metin'in işine ben pek.
İnan var ya hayatını yaşarsın.
Ne şuralarda gömü falan bulsak, gömü de yok.
Ben samimi söylüyorum ben. Yani benim hayalimde olan şey o var.
Ya, güzel bir şey.
Güzel bir şey. Adam şurada şu sokakta yürüyüşe gidiyoruz ya. Adam her gün dışını siliyor, her gün dışını siliyor. Her gün gitti gidiyoruz.
He.
Her gün dışını siliyor adam.
Ya dışını bırak,
Diyor ki,
Seviyor.
içi çok güzel.
bu diyor ki ya sile sile bitiremedim bu bunun dışını.
Ama bu kaç bin euro.
İçi çok güzel.
Adam seviyor demek ki.
Yok, ucuzları var
Seviyor o zaman.
He seviyor.
ya.
otuz bine de var Cemal abi.
yirmi dört binden başlıyor.
O eski.
Bayağı bir beş altı gün dışını bir
Hı
Bana bak.
sildi.
hı. Hı hı.
İyi bir şey alayım da sana otuz bin lira vereceğim.
Vereceğim. otuz kırk.
Ama şey ya güzel.
İyisi acık şey
Oo.
Kocaman
O
yetmiş bin lira.
Volkswagen'i
diye de şey var.
Şeyde
var adamın.
E, yedi, yedi buçuk
altmış bin lira.
Zaten e, evde aramazsınız da.
tonluk kamyonda otobüs şekline getirmişler.
Yaylaya maylaya gider
Ekstra yapma.
Onu kullanamıyor.
içinde yatarsınız.
yedi kırk dokuz onu da zesini yapmışlar.
Ama ne güzel alıyor biliyor musun?
Tamam da işte onu şey olunca kullan, bir
Kullanabiliyor.
Hani
büyüğü daha varmış. Bir yere bastıra alacağız da kullanamıyor bizim ehliyet.
Yok fazla büyük değil. Minibüs tipi alacaksın böyle minibüs şeyi.
Bir bastırının kamyon ehliyeti senin gibi bunlar kullanıyor. Ben, biz kullanamıyoruz.
Az uzun biraz.
Kullan, onu kullanıyorsun sen.
ama yürü araba hareket
Geçen ya
Ya bizden geçti, biz nerede götüreceğiz?
halindeyken yemek yapamazmışsın.
o şey var ya e, arabanın bütün
Öyle mi? Niye?
Yasakmış.
ağırlığı
Yasak.
Tehlikeliymiş.
He.
e, yedi kırk dokuzu geçmeyecek.
Tabii tüp şöyle hani he,
He, durduğu zaman.
İnsan havas ediyor da bizden geçti, bundan sonra kim alacak,
tabii vurur, Allah, Allah korusun. He.
Çalkalanıyor da.
kim götürecek, kim sürecek?
Frene vurur, tüpe dökülür tabii ki.
Adam havas ediyor.
Ama ya- yatarsın Cemal abi yemeğin
Normalde canım olsa
Ya
ekmeği.
olur durduğu zaman.
yatarsın da
Sadece
Sadece Avrupa Birliği'nde
ağır araba, koca araba.
orada da ne kadar bir yemek yapacağım. Bura gibi tencere
Onun
yok ağır değil.
tencere koyacak hali yok.
Ya, normal minibüs alacaksın.
minibüs.
Minibüs yeter sadece.
<laughs> Şeye, şeyleri hazırlar Şenes
Ana engeli almayacaksın, alırsan.
Yok o,
Sabit alacaksın.
tavukları, e, köfteleri, ondan sonra ne bileyim sarmaları, dolmaları buzdolabına
o bak o anengeli dediğin senin Wohnmobil.
Wohnmobil onlar yaramaz.
koyarız.
Aynen.
Buzdolabı vardır nasıl olsa.
Wohnmobil alacaksın.
Öyle.
Yok abim yaramaz.
Ondan sonra
Ya Won, Wohnwagen,
Onlar yaramaz. İstediğin yere park edemiyorum.
Köşelerine de birer telden direk yaptırıp bir de
Wohnwagen arabanın arkasına takılan.
Sen
ip çekerdik.
Ya arabanın
Wohnmobil alacaksın.
çamaşır
arkasına takılanı almayacaksın.
Tamam işte bu, bu Wohnwagen.
he, o da olur.
Sabit alacaksın.
Asarız
Wohnmobil alacaksın
He.
çamaşırlar.
sen öyle de.
Sen Wohnmobil.
Villada adam bir döndüğünden
Ay ne güzel olur kız.
Yani
kaldıramıyor arabayı şeyde
Bir
Aras,
villada.
oturduğumuz,
Aras ne
Vallahi
konakladığımız yerde açık şey yaparız.
biliyor musun? Karavan.
Seyyar asma şeyi olur.
Türkiye, Türkçesi
Onu biri
He,
karavan.
görse gazeteye herhalde <laughs>
karavan he.
Karavan.
öyle git yapsan.
Şeyin e, Mercedes'in
Türkiye'de
<laughs> Hem gider araba hem gurur mu diyor.
yeni şeyini vermiş reklamını. Ulan o, o kadar güzel, o kadar güzel.
He o da iyiymiş. <laughs> Çabuk kurur.
Kaç bin? Yüz bin euro.
Ya parasına bakmadım ama
Vardır.
Kestirmeden meşhur oluruz.
e, çok şahane bir şey yani.
Hı, vardır yüz bin euro. Mercedes'in.
Ya otele gitmene gerek yok. Çek yolun kenarına.
Abi canım iyi işte.
Kafayı buraya ense masa var.
Allah eşitsin inşallah.
Her şeyi var.